Abone olmayı unutan sevgili sayın seyircilerim, abone olmayı unutuyorsunuz. Beğenmeyi hep unutuyorsunuz. Yorum atmak hak getire, kanala bir abone olmak beni mutlu eder sayın izleyicilerim, kardeşlerim, abilerim, sayın Clash ailem. Evet. Hemen bir geç, hemen sizlerle birlikte geçişimizi yapıyoruz. Buyurun videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kurabiye kaosu etkinliğinden ödüller alacağız. Böyle gördüğünüz gibi e, şu ana kadar yaptığım e, hepsini yaptım yani sizinle birlikte olmasa da görevleri tamamladık. Şöyle beş bin yüz, beş bin yüz nereden çıktı? beş bin on kurabiyemiz var. İlk başta ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şuradaki e, yeteneğimizi alalım arkadaşlar. Yeteneğimizi alalım. Sonra bir adet de kahraman kitabımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, kahraman kitabını ne yapacağım diyorsunuz diyerseniz şu anda bir şey yapmayacağım. Şu koruyucumuzun e, kalkmasını bekliyorum arkadaşlar. Koruyucumuz altmış sekiz olsun. Peşine altmış dokuz yapacağız. İnşallah yetmişi de lige kadar yaparız inşallah. Çünkü klan oyunlarından da gördüğünüz gibi e, kahraman kitabı gelecek. Daha tamamlamadık klan oyunlarını. E, ben iki hesabımda Ertuğrul Gazi ve O-, Gazi ve Osman Gazi hesaplarımı da yaptım. Cafer hocamıza da bu arada teşekkür ediyoruz bize desteklerinden dolayı. Zaten İbrahim kardeşime söylememe gerek yok. Klan lideri zaten. Bu arada İbrahim Aleyhisselam YouTube kanalına da destek verin. Eşit bir şekilde destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü adalet kavramınız pek iyi değil. Çünkü neden? Bir kardeşimiz anket yapmış. Yani yapmaması, yani şöyle bir şey söyleyeyim, yapmaması derken yaptığı iyi olmuş ama e, Samet Özdemir Coc'u çok az tercih etmişsiniz. Bu arada eğer ki kanalın linkini bulursam açıklama kısmına koyarım. Oraya gidip anketlere katılabilirsiniz arkadaşlar. O kanala da abone olabilirsiniz. Ee, başka ne alacağız derseniz bir bakalım neyimiz kalmış. Başka neyimiz kalmış? sekiz yüz seksen e, madalyamız kalmış. Şey, kurabiyemiz kalmış. Ne yapalım gerisiyle?
Ya bir tane inşaatçı hızlandırma almak istiyorum arkadaşlar. Sonra hayvan iksiri. Kalanıyla da ne eksiğimiz var şu anda? Hmm, şu anda eksiğimiz yok. Bunlar kalsın. Duruma göre değerlendiririz arkadaşlar. Ondan sonra hocam şu anda ne yapalım başka ne yapalım? on beş saatleri kal on beş saati kalmış. Neyimizin kalmış? Demircimizin kalmış. Bu arada kulaklarım kaşındı nedense. Evet. Sonra arkadaşlar daha ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradakileri alalım. Daha ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Hemen Osman Gazi hesabımıza geçiş yapalım. Bir de koruyucu basalım oradan. Değil mi? Bitirelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen ee, altmış altı levelden altmış yedi levele yükseltiyoruz. Hmm, bizim kahraman kitabımız yok muydu? Vardı. Evet. Şöyle de alalım. Hemen arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi altmış yedi level yaptık. Şuradaki bir miktar iksir şeyi alalım. Başka bir şey basabileceğiz mi? Şu anda basmaya gerek yok arkadaşlar. Tekrar ana hesabımıza dönüş yapalım. Hemen dönüş yapamadık. Arkadaşlar kanalıma destek olmanızı lütfen sizden bekliyorum arkadaşlar. Destek olmanızı çok bekliyorum arkadaşlar. Çünkü izlenmelerimiz zaten düşük. Abone sayımız keza keza bir kadar o kadar da düşük. yüz otuz dört kişiye teşekkür ediyorum bana abone olanlara. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Samet Özdemir, Coş'la kalın, esenle kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.